Pa-pa-pa-pa-pa pa geng Nottingham foros, Aman yes. Dedi ben Oros, <laughs> gücüm like Thanos Amen to Kefo, yaratır kaos hey. Sağda şan Blancos, solda şan Feroz Nottingham foros, Aman Ostoros Dedi ben Oros, <laughs> gücüm like Thanos Amen to Kefo, yaratır kaos <laughs> Sağda şan Blancos, solda şan Feroz Dost, Dostlarım yılan, ben, ben, Tarantula Söyleme yalan, ben fazla İstanbul'a Sen kuru sıkısın, ben de kazatura Duvar ördüm senin kalitesiz tuğla Tarot baba sarot olalım jetten Sarışın hatundan gelir mi Big Bang Kefal paşa tank problemiz bak Nerede bir kahpe var e iliş ummak Yabadabaduk ama hatım Rus Döktüm bende tuz Kefo <laughs> dedi dur Dönsün bana dur Dedim Cano Dil yere bakır sur Döngüm yok inan bana sevenim de aynı Varsa sorun açık konum reyhanlı Kaça kaça oldunuz alayı antakalı Dostlarımın hepsi doğuş kasa kalı Lazım vitamin Yes cannabis Yoktur kokain Antifetamin yes. Kefo kardeşim Var mı ateşin Ver. Dedi ki nerede cano İçinde poşetin Adın ince bel Para çok adet Kolay kıyafet şillet yes. Yolladım imza İstanbul çek senet Bizim gibi olmak için sadece dua et e Adana kebap var yok telepati Kimi ne sevap kimi sevmez hakikati o Problem de bu kafa almıyor nasihati Okey Çok bilesen sen yap yarram Nottingham Foros Amanos Toros Dedi ben oros, <laughs> Gücüm Naktan olsun Amin kaos <laughs> Sağda şahın blanco, Solda Şamperos Nottingham Foros yes. Aman Toros Dedi ben Oros Gücüm like Thanos Amen to Kefo oh. Yaratır kaos Sağda Sean Blancos Solda Sean Peros Uzan ya içeri girersek En fazla olabilir ki Bilmiyorum Allah sadece dua et Adana kebap var yok telepati Kimi ne sevap kimi sevmez hakikati bu Problem de bu kafa almıyor nasihati Okey Çok bilesen sen yap yarram Nottingham Forest Aman os Toros Dedi ben Oros Bye. Gücüm like Thanos Amen to Kefo Yaratır kaos Sağda şarın blankos, solda şamperos Nottingham foros, aman os Dedi ben oros, Woo. gücüm like Thanos Amen to kefu, yaratır kaos Sağda şarın blankos, solda şamperos Kuzen ya içeri girersek, What? en fazla ne olabilir ki? Bilmiyorum Allah büyük bay Gang bay Ya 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 Ey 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 Pa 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 Gang bay pa ba, pa ba. pa pa Hmm, Nottingham Forest, Amon yes. Toros oh. Dedi ben Oros, oh. Gücüm like Thanos, Amen to Kefo, Yaratır Kaos, hey. Sağda Şan Blankos, Solda Şan Feroz. Nottingham <laughs> Forest, Amon Toros Dedi ben Oros, oh. Gücüm like Thanos, Amen to Kefo, Yaratır Kaos, oh. Sağda Şan Blankos, Solda Şan Feroz. Dost, dostlarım yılan, ben, ben Tarantula, Söyleme yalan, ben fazla İstanbul'a, Sen kuru sıkısın, ben de kazatura, Duvar ördüm senin gibi kalitesiz tula. Tarot baba sarot olalım jetpack Sarhoş'un altından gelir mi Big Bang? Kefal paşa tank problemiz bak Nerede bir kahpe var en iş ummak Yavala badu kalbim bana buz Ama hatım Rus döktüm ben de tuz Kefo dedi dur dönsün bana dur Dedim cana Diyarbakır -di sur döngüm yok inan bana aynı Varsa soruna çıkarak konum reyhanlı Kaça kaça oldunuz alayağın takalı Dostlarımın hepsi doğuş gazabı kalı Lazım vitamin, yes kanabis Yoktur kokain, antifetamin Kefo yes. kardeşim, var mı ateşin? Ver, dedi ki nerede can o? İçinde poşetin Adın ince bellim, para çok adet Kola iki buçuk, kıyafet jilet yes. yes. imza, İstanbul çeksen et olmak için sadece dua et. E Adana kebap var yok telepati. Kimine ne sevap kimi sevmez hakikati. Bu problem de bu kafa almıyor nasihati. Okay Çok bilesen sen yap yarram. Nottingham foros Aman Astoros. Dedi ben Oros. Oh. Gücüm like olsun. Amin oh. tükefo. Oh. Yaratır kaos. Oh. Sağda şahım Blancos. Solda şamperos. Nottingham Forest yes. Aman os Dedi ben Oros uh. Gücüm like Thanos Amen to Kefu uh. Yaratır kaos Sağda Sean Blancos Solda Sean Peros Kuzanya içeri girerse ben Oros uh. Gücüm like Thanos uh. Amen to Kefu uh. Yaratır kaos uh. Sağda Sean Blancos Solda Sean Peros Dost, Dostlarım yılan Ben, ben Tarantula hmm. Söyleme yalan Ben fazla İstanbul'a kalitesiz tuğla Tarot baba sarot olalım jetpack Sarışın altından gelir mi Big Bang Kefal paşa tank problemiz bak Nerede bir kahpe var en iş ummak Ya baba, baba, kalbim bana buz Ama hatun rus döktüm ben de tuz Kefo hey. dedi dur Gözüm Dedim cana Dil di, bakır sur Döngüm yok inan bana de aynı Varsa soruna çıkarak konum reyhanlı Kaça kaç oldunuz alayan takalı Dostlarımın hepsi doğuşta sabıkalı Lazım vitamin Yes cannabis Yoktur kokain Antifetamin yes. Kefo kardeşim Var mı ateşin Ver Dedi ki nerede cano İçinde poşetin Adın ince bel Para çok adet Kola iki buçuk Kıyafet jilet Yolladım imza İstanbul çek senet Bizim gibi olmak için sadece dua et e Adana kebap var yok telepati Kimi ne sevap kimi sevmez hakikati bu Problem de bu kafa almıyor nasihati Okey Çok bilesen sen yap yarram Nottingham Forest Amanos Toros Dedi ben Oros <laughs> Gücüm Naktanos like Sağda şan solda şamperos. feroz Nottingham yes. 4 os, toros Dedi ben oros, Woo. gücüm like Thanos Amen to kefo, yaratır kaos Sağda şan blanco, solda şamperos. feroz Kuzen ya içeri girersek What? En fazla ne olabilir ki? Bilmiyorum Allah büyük <laughs> Gang bye. GANG BAYK <laughs> Ya yeah, ya yeah, ya yeah. hooo Ey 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 Ba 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 Gang ba GANG Nottingham gün foros o Dedi ben Oros oh. Gücüm like Thanos Amen to Kefo Yaratır kaos hey. hey. Sağda şan Blancos Solda şan Feroz Nottingham Forest Aman o Dedi ben Oros oh. Oh. Gücüm like Thanos Amen to Kefo Yaratır kaos oh. Sağda şan Blancos Solda şan Feroz Dost, Dostlarım yılan Ben, ben Tarantula hmm. Söyleme yalan Ben fazla İstanbul'a Sen kuru sıkısın hmm. Ben de kazatura Duvar ördüm senin kalitesiz tuğla Tarot baba sarot olalım jetbank Sarışın HATUNDAN gelir mi Big Bang Kefal Paşa'dan tank problemiz bak Nerede bir kahpe var en ummak Yaba da badu kal kalbim bana buz Ama hatım Rus döktüm ben de tuz KEFO dedi dur dönsün bana dur Dedim cana d**k diyar bakır sur Döngim yok ki sevenin de aynı Varsa soruna çıkarak konum reyhanlı Kaça kaça oldunuz alayan takalı Dostlarımın hepsi doğuşta sapıkalı Lazım vitamin, yes cannabis Yoktur kokain, antifetamin yes. Kefo kardeşim, var mı ateşin? Ver. Dedi ki nerede cano, içinde poşetin Adın ince bel, para çok adet Kola iki buçuk, kıyafet için sadece dua et. Ya, Adana kebap var yok telepati. Kimi ne sevap kimi sevmez hakikati. Bu problem de bu kafa almıyor nasihati. Okay Çok bilesen sen yap yarram. Nottingham Forest. Aman Astoros. Dedi ben Oros. Gücüm like olsun. Amin tükefo. Yaratır kaos. Sağda şahım Blancos. Solda şamperos. Nottingham for yes. Foros, Aman o Dedi ben Oros Woo. Gücüm like Thanos Amen to Kevo Yaratır kaos Sağda Sean Blancos Solda Sean Peros Kuzen ya içeri girersek What? En fazla ne olabilir ki? Bilmiyorum Allah büyük bay <laughs> Bay <laughs> Amen tu kefu yeah. Yaratır kaos hey. Sağda şan blankos Solda şan feroz Bütün gün foros Aman az toros Dedi ben oros oh. Gücüm nektanos like Amen oh. tu kefu oh. Yaratır kaos hey. Sağda şan blankos Solda şan feroz Dost, Dostlarım yılan ben, ben tarantula Söyleme yalan Ben fazla İstanbul'a Sen kuru sıkısın Ben de kazatura Duvar ördüm gibi kalitesiz tuğla Tarot baba sarot olalım jetbank Sarışın altından gelir mi Big Bang Kefal paşa tank problemiz bak Nerede bir kahpe var el ummak Yaba da badu kalbim bana buz Ama hatun Rus döktüm bende tuz Kefo dedi dur <laughs> dönsün bana dur Dün can bakır o... sur. döngüm yok inan bana sevenin de aynı. Varsa sorun çıkarak konum Reyhanlı. Kaça kaça oldunuz alayan takalı. Dostlarımın hepsi doğuş kaza kalı Lazım vitamin, yes cannabis. Yoktur kokain, antifetamin. Yes. Kefo kardeşim, Ver dedi ki nerede cano içinde Boş. poşetin Adın ince bel para çok adet Kola iki buçuk kıyafet jilet Yolladım imza İstanbul çek senet Bizim gibi olmak için sadece dua et e Adana kebap var yok telepati kimine sevap kimi sevmez hakikati Problem de bu kafa almıyor nasihati Okey çok bilesen sen yap yarram Nodingin foros aman ostoros Dedi ben orosu gücüm like olsun Sağda şahım solda Şamperos Nottingham Forest, yes. Amon Ostoros Dedi ben Oros, Woo. gücüm like Thanos Amen to Kefu, yaratır kaos Sağda şahım Blancos, solda Şamperos Kuzen ya içeri girersek? Bak. En fazla olabilir ki? Bilmiyorum Allah büyük bay <laughs> Gang bay Ya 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 Ey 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 Pa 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 Gang bay Nottingham hmm. foros, yes. Aman o yes. Dedi ben Oros yes. Gücüm like Thanos Amen yes. to Kefo yes. Yaratır kaos hey. Sağda şan Blancos yes. Solda şan Feroz Nottingham Forest Aman o Dedi ben Oros yes. Gücüm like Thanos Cannabis Yoktur kokain Antifetamin yes. Kefo kardeşim Var mı ateşin? Ver. Dedi ki nerede cano? İçinde poşetin Adın ince bel Para çok adet yes. Kola iki buçuk yes. Kıyafet jilet Yolladım yes. imza İstanbul için sadece dua et. E Adana kebap var yok telepati. Kimi ne sevap kimi sevmez hakikati. Problem de bu kafa almıyor nasihati. Okay Çok bilesen sen yap yarram. Nottingham Forest. Aman us. Dedi ben Oroz. Gücüm like Thanos. Amin yaradır Yaratır kaos. Sağda şahın blankos. Solda şampiyon.